Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Kanalıma ilk defa gelen arkadaşlar için ben Yeliz. Eşimle birlikte bu kanalda keyifli, çeşit çeşit konularda hayatımıza dair videolar paylaşıyoruz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz ki bence mutlaka abone olmalısınız. Kanalımdaki videoları inceleyip, beğenip, yorum yapmayı da mutlaka unutmayın ve abone olmanızı tavsiye ediyorum. Umarım pazarınız çok keyifli geçiyordur. Aralık ayına girmek üzereyiz biliyorsunuz. Ben böyle heyecandan çok fazla dayanamadım. Erkenden böyle yılbaşı süslerini evde süslemeye başladım yavaştan. Arkamda görmüş olduğunuz gibi size de videonun başında göstermiş oldum. Kendimi daha iyi hissediyorum. Yılbaşı süslerini gördükçe daha mutlu oluyorum. Özellikle televizyonun çevresine yapmaya çalışıyorum. Çünkü televizyon izlerken de böyle onları da görmek istiyorum. Sizler başladınız mı evleri süslemeyi, ağaç kurdunuz mu ya da ne yapmayı düşünüyorsunuz? Yorumlarda bekliyorum mutlaka görüşlerinizi ve merak ediyorum açıkçası. Kanalı olan arkadaşlarım da bu konulardaki videolarını merakla bekliyor olacağım. Bugün sizlere enteresan bir markayla karşılaştım. Ondan bahsetmek istiyorum. Çünkü hemen aksiyon aldım ve sonucu çok iyi oldu. Hemen bana bir hediye ürün geldi. Para kazanmaya başladım. Hani ilginç bir marka, 6 aylık bir marka, Cevapla Kazan diye bir markadan bahsedeceğim. Çünkü ayın sonunda aksiyon alınması gereken bir şey. Ve ayın sonuna doğru yaklaştığımız için de hemen bu videoyu çekip yüklemek istedim. Aranızdan yapmak isteyenler olursa hemen onlar da bu ücretsiz hediye kutularına sahip olsun. Aynı zamanda da para kazanmaya başlasın diye bu olayı anlatmak istedim size. Cevapla Kazan diye bir uygulama çıkmış. Dene bunu gibi bir şey. Daha 6 aylık bir uygulama ve hediye kutularında daha 4 tane falan yollamışlar. Bu 5. kutu. Bir aplikasyonu var. Play Store'dan indirebilirsiniz. Cevapla Kazan yazınca çıkıyor. Aplikasyonu indirdikten sonra bütün bilgileri eksiksiz doldurmanız çok önemli. Adres bilgilerinizi de keza yazmanız çok önemli. Ayın sonunda bir kutu yayınlanıyor. Bu kutuyu talep ediyorsunuz. Ben kutunun yayınlanmasını bir gün önce markayla tamamen tesadüfen Instagram'da tanıştığımda öğrendim.
Talep ettim ve hemen ertesi günü kutum geldi. Çok enteresan. Herhangi bir şey beklemiyorlar sizden. Sadece ilk 1000 kişinin içinde olmanız gerekiyor. Benim hikayem de şöyle oldu, anlatayım size. Instagram'da tesadüfen böyle geziniyordum. Bir kızın hikayesini gördüm. Cevapla Kazan'dan bahsediyordu. Ben de neymiş bu merak ettim, bakayım dedim. Dene bunu gibi bir oluşum ama aynı zamanda size para da kazandırıyor. Böyle küçük anketler yayınlıyor her gün bir iki tane ve o anketleri cevapladıkça 50 kuruş, 1 TL, 3 TL, 7 TL anketin size vereceği paraya göre her gün yayınladıkları anketleri doldurduğunuzda sizin bakiyeniz var aplikasyonda, kendi profilinizde. O bakiyedeki para doluyor. Gördüğünüz gibi benim altta da şu an ekranın altına koyacağım. Benim profilimde şu an yaklaşık 8 TL bakiye birikti. Ve ben bu aplikasyonu indireli daha 2 hafta falan oldu yani. 2 haftada 8 lira birikti bile. 20 TL üzerini çekebiliyorsunuz. Yapmanız gereken çok bir şey yok. Sadece profilinizi dolduruyorsunuz ve size gün içinde ya da 2-3 günde bir gelen anketleri doldurup bu kadar yani. Başka bir şey değil. Otomatik olarak o size bilgi veriyor zaten. İşte 50 kuruş bakiyeniz yüklendi, 1 TL bakiyeniz yüklendi diye sık sık anket yayınlıyor. Aynı zamanda anne babalarınızı da aile üyeliği olarak kendi aplikasyonunuza ekleyebiliyorsunuz. Böylece anne babalarla ilgili de fazlaca anket gelmiş oluyor size. Daha kolay para hızlıca biriktirmenize sebep oluyor. Bu bilgiyi vermiş olayım. Şimdi sürpriz kutu olayı da var. Dene bunu gibi. Fakat 6 aylık bir uygulama ve çok güzel markalarla anlaşıyorlar. Her ay bir markayla anlaşıyor ve o markanın ürünlerinden oluşan bir kutu yayınlıyorlarmış. Ben de ayın 30'unda Instagram sitesinde bir yeni kutu yayınlanacağı haberini görmüştüm ve bir gün önce markayla karşılaşmıştım. Hemen markanın aplikasyonunu indirip bilgilerimi doldurdum. Böyle anketler arada çıkıyordu tabii, o ayrı bir olay. Anketleri dolduruyorum. Ama onun dışında bir gün sonra da kutunun yayınlanacağını bildiğim için bilgilerimi eksiksiz doldurup adresimi de girip bekledim. Bakalım ne olacak diye. Çünkü geçmiş aylarda yayınlamış olduğu kutulara baktım. Her ayın sonunda dene bunu gibi bir sürpriz kutu yayınlıyor ve talep eden ilk 1000 kişi onu alabiliyor. Adresine gönder yapıyor dene bunu gibi. Ben de bir gün önce tanışmışım yani bu markayla. Merak ettim ve şansımı denemek istedim. Yarın dedim eğer bana bildirim gelirse hemen talep ederim. Bakalım gelir mi gelmez mi görürüz. Şöyle bir durum var bu arada. Bildirimlerin hepsini açık tutmanız gerekiyor. Çok önemli. Çünkü kaçırabilirsiniz ilk 1000 kişi olduğu için. Ama bence zamanla bu 1000 kişiden daha fazla olacak. Çünkü şu an daha çok yeni bir oluşum. 6 aylık bir marka. Çokça fazla talep olduğu için bence o 1000'i daha da yükselteceklerdir diye düşünüyorum. Ertesi günü olduğunda bana bildirim geldi ve bir gündür tanıdığım markada hemen şansıma bana kutu çıktı. Ve ertesi gün hemen kutum geldi gördüğünüz gibi. Yani bu 5. ya da 6. kutu olması gerekiyor. Şansıma markayla tanıştığımın ertesi günü hemen kutu yayınlandı. Kutuyu talep ettim görür görmez ve kutum hemen geldi. Lipton marka ürünlerin olduğu bir kutu geldi. Bakalım neler var içinde. Açmadım bu arada. Bu videoya sakladım. Şu an kutuyu da incelemedim yani. Sen de çayın iyileştirici bir etkisi yok mu? Böyle bir karikatür var. Hiç incelemedim kutuyu yani şu an bakıyorum.
Bakarız şimdi kutunun içine. Yalnız söylemek istediğim bir şey daha var. O da bir önceki aylar neler yayınlamışlar acaba, üye olmaya değer mi diye bir bakmıştım. Çok güzel ürünler yayınlamışlar. Böyle Parex'in temizlik ürünleri kutusu gelmiş. Activex'in temizlik ürünleri kutusu gelmiş. Tadım kuru yemişlerinden 4-5 paket kuru yemiş gelmiş falan, böyle tam boy. Tam boy ürünler yolluyorlar ve ayın son günü denebunu gibi mutlaka ayın son günleri sık sık kontrol edin. Aplikasyonu indirdikten sonra bilgilerinizi eksiksiz girmeyi unutmayın. Şimdi ben ayın sonu yaklaştığı için bu videoyu hemen çekip size bildirmek istedim ki ayın sonu gelmeden, kutu yayınlanmadan siz de hemen bilgileri girip bildirimleri açıp kutu yayınlanmasını bekleyin. Umarım siz de bu ay yeni kutuda beraber kutuyu alma şansımız olur. Ben de dikkat ediyor olacağım. Yeni kutuyu tekrar almaya çalışacağım. Kutunun neyle ilgili olduğunu o kutu yayınlanmadan bilemiyorsunuz. Lipton'muş bu ayki gelen ürün. Kutu böyle bir kutu. Geldi. Hemen geldi kutu bu arada. Yani bir gün içinde talep ettim. Ayın 30'unda yayınlandı kutu. Hemen kazandınız dedi Lipton marka kutumuz dedi. Gelene kadar ne olduğunu bilmiyorsunuz tabii ki içinde. Sadece markayı biliyorsunuz. Bundan bir önceki ayda tadım kutusuymuş. Tadım kuru yemişleri gelmiş falan. Kutum da hemen geldi. Ya memnun kaldım. Bu arada anketler de sık sık yayınlanıyor yani. Öyle hani 20 TL üstün para çekiyorsun. Her anket 50 kuruş, 1 TL, 3 TL nasıl biriktireceğim gibi düşünmeyin. Çok sık anket geliyor ve benim dedim ya hani 2 haftada 8 TL oldu bile yani bakiyem gördüğünüz gibi. CEVAPLAKAZAN en seçkin markaları gerçek kitlesiyle buluşturma platformudur. CEVAPLAKAZAN herkese kazandırmak isteyen bir kazan kazan platformudur. Merak edilen sorulara cevap alma platformudur. Yani öyle bir anormal bir şey gelmedi bana. Aplikasyonu inceledim. Hemen bilgilerimi girip üye oldum yani. Bir anormallik göremedim. Dene bundan çok bir farkı yok. Üstüne bir de para kazandırıyor. Birçok insanın da 20 TL üstü biriktirip anketleri cevaplayarak kısa sürede para çektiğini Instagram'dan, oradan buradan etrafını araştırırsanız görebilirsiniz. Bakalım ne gelmiş? Ihlamur gelmiş. Bir de papatya çayı gelmiş. Yani ben papatya çayı çok sevmiyorum ama Cem çok seviyor, eşim seviyor ama ıhlamur da ben çok seviyorum. Artık bunu Cem, bunu ben içeriz diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi bu iki şey çıktı. Güzel kış çayları çıktı içinden. Durduk yere Instagram'da görüp tamamen aplikasyonu indirdim. Bilgilerimi doldurup ertesi günü kutu yayınlanınca talep ettim. Hemen kutu geldi yani. Bu kadar basit gerçekten. Bilmiyorum, ben çok memnun kaldım. Bu ay da ayın 29'u 30'u gibi hemen böyle tetikte olacağım. Kutu yayınlanırsa hemen talep edeyim bana da gelsin diye. Merak ediyorum ne kutusu yayınlanacak, ne gelecek diye. Size de bahsetmek istedim çünkü yaklaştı tarihi. Yani hangi ilde yaşadığınızın ya da ne iş yaptığınızın ya da çalışıyor musunuz, çalışmıyor musunuz hiçbir önemi yok. Sadece aplikasyonu indirip üye oluyorsunuz. Bu kadar basit. Yani denebunu nasıl binlerce insanı hitap etti ve memnun bıraktıysa bu da aynı şekilde olacak. Çünkü dene bundan farkı para da kazandırıyor. Yani küçük küçük bakiye orada biriksin dursun yani. Bize ne zararı var ki 20 TL üstü olunca. Migros çeki olarak da bu arada çevirebiliyorsunuz. Migros'ta da harcayabiliyorsunuz o paraları.
Aplikasyonu indirdiğinizde orada detaylı bir bilgisi var. 15 yaşından büyükseniz her türlü bu uygulamayı indirip bu olaylara katılabiliyorsunuz. Dediğim gibi Cevapla Kazan'ı siz de araştırabilirsiniz. Evet, keşfettiğim uygulama bu şekildeydi. Memnun kaldım. Bu yüzden size de anlatmak istedim. Siz nasıl buldunuz bu uygulamayı bilmiyorum ama bence denemeye değer diye düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen like'a basmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı da esirgemeyin ki ben çok mutlu oluyorum yorumlarınızla. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.